dört yüz değil bu arada, üç yüz, yalan söyledim. <laughs> Dedim sizin müdürünüz nerede? <laughs> Eğer fazla gelirse ikişer ikişer giyerim. Her şeyi almak istiyorum. Abla diye bağırıyor. Neden? on sekiz günlük bir tatile gidiyoruz. Bir yerden başlayacağım. Döküldü. Yapacak hiçbir şey yok. Arkadaşlar <laughs> selam. Size çok karışık bir ortamdan sesleniyorum. Şu an kardeşim abla diye bağırıyor. Nedenini bilmiyorum. Efendim? Neden? <laughs> Arabayı yıkayacaklar. Şimdi ben onlara bir su yapayım. Sonra size burayı göstereceğim. Geliyorum. Arkadaşlar selam. Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Benim o kadar çok işim var ki. Ve ben yine video başlattım. Ve annem bağırıyor. Umarım onun sesi gelmiyordur. Ortalığı size şimdi göstereyim mi bir? Hazır mısınız? Ortalığı göstereyim gerçekten. Ama lütfen yargılamayın. <laughs> Tatile gidiyoruz ve benim valiz hazırlamam gerekiyor. Şu an hepimizin toplanması gerekiyor. Kardeşime arabayı yıkatıyorum arkadaşlarıyla birlikte. Ben kendi eşyalarımı hazırlamaya çalışıyorum. Bugün alışverişe çıktım. Neler aldığımı size göstereceğim. Aslında çok bir şey almadım ama olsun. Onu da göstereyim size. Ve makyajçı şey, ne deniyor ya onlara? Hani bu makyajı güzel yapan insan, o insanların nedenlerini şu an hatırlamıyorum ama onlardan bir tane tüyo varmış. Instagram'da gördüm. Ve vücut yağı, böyle simli vücut yağı yaptım. Onu da göstereceğim size. Bakın böyle döküldü. Bakın böyle saçma sapan bir şey oldu. Ama aşırı güzel. Yani şöyle böyle durduğuna bakmayın. Hatta şuradan yakından görünüyor mu bilmiyorum. Simli simli oluyor sıkıldığı zaman, çok hoş oluyor. Bunu yazarım yapmak isterseniz size de ya da Instagram linkini aşağıya bırakırım. Şuranın haline bakın. Burası nasıl toplanacak? Burada dün manikür yapmıştım. Hatta yapamadım tam. Aa, bir tane manikür aleti aldım biliyor musunuz? Size onu göstereyim. üç yüz liraya aldım şunu. Dün geldi daha. Bence aşırı güzel yapıyor. Hatta bakın. O kadar güzel temizledi ki sadece ben oje süremedim. Ona vaktim olmadı ama bence aşırı güzel yapıyor. Haberiniz olsun. Şöyle bir şey. Burası dehşet derecede şu an karışık. Ama olsun, size ne aldığımı göstereceğim. Arkadaşlar bu bu arada hiçbir reklam değil de bu inşallah güzeldir. Çünkü benim telefonumun şarjı artık servis gösterdiği için yüzde elli mi yüzde elli beş mi ne öyle bir şey gösteriyor. Telefonun bu şeyi, bataryası ve artık servis gösteriyor yani. Saçma sapan bir sürü şey var değil mi arkada? Yapacak hiçbir şey yok. <laughs> Şöyle bir şey aldım. Umarım güzeldir. Hatta bunu da dolduralım. Ben bu arada size söyledim mi tatile gittiğimizi? Herhalde söylemişimdir. Ha şey, bakın. Onu da göstereyim size.
Ay ıslatmışım. Bakın şöyle bir şey bu arada. Az önce gösterdiğim şey biraz ıslandı, bu artık çöp de. Çöp deyip yere atmam peki. Şöyle bir şey bakın. Aşırı güzel yaptı. Ben çok sevdim bu arada. Ha, içinden çıkanları da göstereyim size. Bence dört yüz liraya böyle bir şey. dört yüz değil bu arada, üç yüz, yalan söyledim. <laughs> Bakın şöyle başlıkları var. Ama ben dün bir köylülük yapmışım. Şu başlıklardan şu var ya, ben bununla, bu ince olanla aslında bu törpü, tırnakların kenarının törpüsüymüş. Ama ben bununla tırnak etlerimi törpü. <laughs> Çünkü bilmiyordum ne yapabilirim. O yüzden birazcık sıkıntı oldu. <laughs> Aslında şu beyazlar hani o ketikül mü deniyor, katikül mü neyse o gidericiymiş. Ama neyse öğreneceğiz. Yavaş yavaş öğreneceğiz. Yapacak bir şey yok. Şimdi her neyse ben sürekli onu bunu bir yerlere atıp duruyorum da. Ya bence bunun kutusuna ihtiyacım yok. Ben bunların hepsini şuraya atayım, sonra ben bunları toplarım. Şimdi bunu mecbur yanımıza alacağız zaten artık. Bu bir kalsın. Bu da onun şarj aleti. Bunu yanımıza alacağız mecburen. Hatta yanıma alacaklarımı yatağın üstüne koysam ama önce yatağın üstünü mü toplasam? Önce aldıklarımı gö- <laughs> Önce aldıklarımı göstereyim size. Hepsini bu arada hiçbir reklam değil. Hepsini Waikiki'den almadım. Sadece bir tane poşet aldım, biliyorsunuz ki poşetler çok pahalı artık. Ve geçen ne oldu biliyor musunuz? Ailecek gittik. Bu arada onu da göstermedim, onu da göstereceğim. Bir dakika. Uzun zamandır video çekmediğim için böyle bir şey oldum. Ne bileyim, bir tuhaf oldu. Şey anlatayım size. Geçen gittik böyle ailecek işte. Hepimiz ayakkabı aldık. Yaklaşık on on beş bin falan bir şeyler tuttu. Bir yerden, mağazanın ismini vermeyeyim. Kasaya geldik, adam yok, kaç tane poşet istiyorsunuz? Dedim sizin müdürünüz nerede? <laughs> Ya hani dedim o kadar yani burada bin, bin liralık iki bin liralık bir alışveriş yapmamışız ki, o kadar alışveriş yapmışız. Yani bir poşet veremiyor musunuz? Bir poşet verecek yani ben bilmiyorum. Ona çok sinirlenmiştim. Bu da böyle bir anım. Onu paylaşmak istedim <laughs> sizinle. Hmm, Powerbank'ı gösteriyordum size. Onu açmıştım, sonra araya başka bir şey kaynadı. Biraz ağır bu arada. yirmi bin mah batarya. Bataryası yirmi bin mahmış. üç A diyor. iki adet çıkışı. Yani şöyle bir şey, birazcık ağır bu arada. Bunu dolduralım. Bu dolsun. Bunu yanımıza alacağız çünkü. Bayağı bir işime yarayacak. Hatta benim telefonu iki üç kere doldurursa çok sevinirim. Ki iki üç kere doldurursa size mutlaka söylerim. Çok indirimden aldım ben bu arada bunu. Şeyden, Teknosa'dan. O da reklam değil ama gerçekten aşırı indirime girmişti. Hatta bir tane kalmıştı, sonuncusunu yakaladım diyebilirim. Kutusu da kalsın. Zaten bana bir fatura verdiler. Değiştirirsen o faturayla değiştireceksin dediler. O yüzden onların hepsi kalsın. Bunları da değiştirmeyeceğim artık. Bunların da şeylerini çıkaralım. Ama bunları daha değiştirmem. Makas. Makas bulmaya çalışıyorum ya.
Bakın bu şöyle bir crop'um. Ben bunlardan çok giyiyorum bu arada. Öyle dümdüz bildiğiniz crop yani. Daha sonra bu da ay rengine bayıldım bunun. O kadar güzel bir rengi var ki. Şöyle bir şey. Bence çok tatlı. Dediğim gibi bunların hepsi gidecek. Bunun da rengine bayıldım. Bunu da rengi için aldım aslında. Ben bunun yeşilini giyiyorum bunların. Ve bayılıyorum. Bence aşırı güzel. Daha sonra Waikiki'den aldıklarıma geleyim. Waikiki'nin yani çoğu şeyini sevmem genelde. Ama hem indirimliydi hem güzeldi hem de yakıştı açıkçası. Sevdim yani. Şuna bayıldım. Ve ilginç bir şekilde kendime bir takım yaptım. Yani bilerek yapmadım aslında ben bunu. Önce bu şortu beğendim. Hem benim denizde de giyilir. Güzel olur. Hem normalde de giyilir. Hem de tiril tiril. Daha sonra baktım dedim ki aa bunu da dedim üstüme giyerim. Farklı renklerini mi alsam diye baktım. Sonra elimdeki şorta bir baktım. Şortla aynı renk. Dedim ki e, bunu alayım bari. Daha mantıklı diye düşündüm. Yani bu ikisini takım yapmış gibi bir şey oldum. Ama bence çok tatlılar. Siz ne diyorsunuz? Hangi kombini daha çok beğendiniz? Ben buna bayıldım bu arada ya. Kombin yapmadık ki. Hangi kombini daha çok beğendiniz ne demek? Her neyse. Bunlar da burada kalsın. Şimdi ne yapacağız? Güzel. Şu kalsın bu arada. Kullanma, kullanma kılavuzuymuş. Bu da kalsın. Çöpleri önce yere atıp sonra toplamak tam benlik hareket. Neyse arkadaşlar, buranın halini görüyorsunuz. Ben birazcık buraları toplayayım. Sonra geleceğim. Bu arada size şey diyeceğim. Ben şunu yani öyle bir koymuşum ki mahvolmuş. Bunu nasıl düzeltebiliriz ya? Bu, bunu nasıl düzeltebiliriz yani? Çok kötü oldu be. Çok kötü olmuş yani. İşte diğer türlü koymamak gerekiyordu. Yani Minel niye böyle bir şey yaptın bilmiyorum ama keşke öyle koymasaydım ya. Buna üzüldüm şu an. Neyse, yapacak bir şey yok. Şimdi ben şu valizi ve bir tane daha valiz hakkım var ama daha fazlası yok. Ben sizi yine güncellerim. Ben hem kahvemi içeyim şimdi hem de bir kafamı toparlayayım. Ne alacağım ne almayacağım. Sonrasına bakalım. Öncelikle nasıl olmuş kombinim? Bence çok güzel oldu. Bu kadar güzel olacağını düşünmemiştim. Bu arada biraz akşam olduğu için birazcık bir tık ışığımız kötü ama ne yapalım? Bu seferlik idare edelim diyorum. Arkadaşlar keşke burayı görebilseniz ama sizi buraya görebilmeniz için nereye koymam gerekiyor? Aşırı derecede karışık şu an burası. Öyle böyle değil. Nasıl işin içinden çıkacağımı bilmiyorum. Tam olarak şundan bahsediyorum.
Şuralarda zaten almış başını gidiyor, Allah'a emanet. Ayakkabılarım. Oho. Bence bunun üstesinden gelebiliriz. Ne diyorsunuz? Bence geliriz. Bir yerden başlayacağım. O yüzden arkadaşlar önce kendi makyaj malzemelerimizi şöyle bir ayıralım. Yani sürekli yanımızda taşıyacağımız şeyleri. Bu arada misafirimiz var içeride. <laughs> Aşağıda komşumuz var. Komşumuzun oğlu var içeride. Çok tatlı bağırıp duruyor arada. Muhtemelen sesi gelir size. Bu çok efsane bir şey. Gösterdiğim ve görünen hiçbir şey reklam değildir. Tekrar söyleyeyim. Bu arada arkadaşlar biz on sekiz günlük bir tatile gidiyoruz. Önce denize gideceğiz Balıkesir'e. Oradan köye geçeceğiz. Belki Çanakkale'ye geçme ihtimalimiz var. Yani o yüzden birazcık ortalık karışık. Yanıma ne alacağım, ne almayacağım konusunda kararsız olduğum doğru. Hangi çantanı alacaksın derseniz ben bunu alacağım galiba. Şu an emin değilim ama yine de şuna dolduralım. Ee, o fazladan olan makyaj malzemelerini de başka bir şeye dolduracağız. Bir saniye. Arkadaşlar ben ne olur ne olmaz diye yanıma her şeyi almak istiyorum ya. Bu normal mi? <laughs> Keşke normal olmasa ama yapacak bir şey yok artık. Bir sürü de şarj aletim falan var. İşte kulaklığın, saatin vesaire. Ş- şarj alet dediğim kablo yani. Oo, daha tripod var. Üf, bitmiyor. En zor kısmı da bu. Kıyafet olarak ne alacağız? Ve on sekiz gün gibi bir süre dışarıdayız. Ben tabii ki havlum olmadan bir yere gitmem. Muhtemelen bu valiz bana yetmeyecek ama şansımızı deneyelim. Mayolarımızı alacağız. Çok zor ya. Siz valiz hazırlarken en çok neyde zorlanıyorsunuz? Mesela benim aklıma şey geliyor. Ben bunu yani hiç giymemiş olabilirim ama gözüme güzel görünüyor, anladınız mı? Bu zamana kadar hiç giymemiş olduğum bir elbise bile olsa o benim gözüme efsane görünüyor. Kesin diyorum ben bunu giyerim. Ya bunu da yanıma alayım, ben bunu giyerim. Belki giymeyeceksin yani, niye yanına alıyorsun? Kot eteğimi giyer miyim?
Giyebilirim, bir dursun. <laughs> Ben bu arada o kadar çok kilo almışım ki hiçbir mayom olmuyor bana. Yani nasıl olacak bu? Hiç bilmiyorum. Çok mutsuzum. Mayolarımı bir giydim. Dedim ki Minelllyy çok çirkin oldu. <laughs> Yani dedim neden bu kadar çirkin oldu ve sen neden gerçekten bu kadar kilo aldın? Tabii ki havlularım. Çok kilo almışım, çok. Fark edilmese de çok almışım. Ya fark ediliyorsa zaten çok üzülürüm de. <laughs> Tişörtümün tatlılığına bakın. Hızlı hızlı eleyip bir geleyim. Bu kadar şeyi buna sığdıramam. Yemin ederim şu an hiç giymediğim şeyler bile gözüme aşırı güzel görünüyor. Birini almasam sanki birini almadığım için çok pişman olacakmışım gibi hissediyorum. O yüzden ne yapacağımı bilmiyorum. Keşke yorumlara yazabilseniz. Ne yapmalıyım sizce? Ay bu eteğimi çok seviyorum. Ütü vardır herhalde anneannemde, ütülememe gerek yok. Bulurum yani bir şekilde. Başka valiz götüremem. Çünkü muhtemelen arabada yer olmayacak. Ya da bunları ayıracağım. Ayırdıklarımın arasından bir tane poşet yapacağım. Eğer arabada yer olursa sıkıştıracağım. Ama sonra köye gittiğim zaman da neden bunları aldım, hiçbirini giymedim diye kendime çok kızıyorum. O yüzden acaba bu kadar fazla şey almasam mı ya? Bunu giymem mesela. Niye taşıyayım ki? Ama işte alasım geliyor, anladınız mı? Beni anlıyor musunuz bilmiyorum. Bu köyde temizlik yaparken giyerim ben bunu. Bunu alayım. <laughs> Allah aşkına böyle olanlar var mı? Lütfen varsa yorumlara yazsın. Bunu da giyerim bu arada. Ya giyecek tişörtün mü yok Minel? Bunu niye alıyorsun ya? Uf. Eğer fazla gelirse ikişer ikişer giyerim. Ay çıldıracağım ya. Ben bir kahve yapıp geleyim gerçekten. Yapamıyorum çünkü. Arkadaşlar kahve beni biraz ayılttı ama bu kadar zor olmamalı. Bu kadar eşyayı ne yapacağım? Tamam on sekiz gün kalacak olabilirim ama en az on sekiz kombin diyorum. Ve ben şimdi bunu hızlandırıyorum. En sonunda artık bitmiş halini göstereceğim size.
Arkadaşlar düşme. Zorlu bir sürecin sonunda <laughs> hazırım. Şunlar elediklerim. Burada çok fazla bir şey yok zaten. Bunların hepsi dolaba geri gidecek. Onun dışında iki bir sırt çantam var. Bir de poşetim olacak muhtemelen. Şimdi tripodu falan koymam gerekiyor. Tripodu bir halledeyim. Takılarımı koydum. Powerbank şarj, powerbank, powerbank. <laughs> O kadar yoruldum ki. Powerbank şarj oluyor ama benim klavyemi de almam gerekiyor. Ben klavye çalışıyorum biliyorsunuz. Onu nasıl yapacağım bilmiyorum. Bizimkiler biraz sıkıntı çıkaracak bana ama yapacak bir şey yok. Terliklerimi almadım. Onları alacağım. Ben bunları bir götüreyim arabaya. Ondan sonrasına bakalım. Ama şu an karanlık olduğu için arabaya götürürken ve bunları koyarken muhtemelen çekemeyeceğim. Ama en son halini arabanın gösteririm size. O zaman ben bir dinlenmeyi hak ettim bence. Bu arada böyle gideceğim yani. Çünkü araba kullanacağım ve bence böyle gayet rahat. Yine de iyi ilerledim be. Yani şunun içine bir şeyler daha gelecek. Burada benim tabletim var. Bilgisayarımı falan alacağım. Şu ojeyi süreceğim. Şurada power şarj oluyor. Şunlar falan filan derken ha bir de şurada ha, bir de şurada tripod var. Onlar hallolacak. Burada da ben varım.